Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı'nın kameri ay hesaplamalarına göre Recep, Şaban ve Ramazan'ı kapsayan mukaddes 3 aylar bu yıl ikinci kez 21 Aralık Pazar günü başlayacak.
Hicri ay hesaplamalarına göre Müslümanlar bu ay 3 aylara ikinci kez girmeye hazırlanıyor. 1 Ocak'ta başlayan 3 aylar 21 Aralık Pazar günü yeniden idrak edilecek. Müslümanlara dini hassasiyet ve ibadet yoğunluğu eşliğinde günlük hayatlarını sorgulama, yenileme ve manevi anlamda zenginleştirme imkanı sunan 3 aylarda Regaib, Miraç ve Berat kandilleriyle Kadir Gecesi gibi kutsal geceler yer alıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı Vakit Hesaplama Bölümünün verilerine göre 3 ayların başlangıcı Recep ayı olacak. Regaib Kandili 25 Aralık Perşembe akşamı idrak edilecek. Hazreti Muhammed'in Allah'ın huzuruna yükseldiği gece olarak kabul edilen Miraç Kandili 15 Ocak'ta, Ramazan'ın müjdecisi olarak bilinen Berat Kandili ise 2 Şubat'ta yaşanacak. Müslümanlarca 11 ayın sultanı olarak nitelendirilen Ramazan ayı ise 19 Şubat'ta başlayacak. Kur'an-ı Kerim'de 1000 aydan daha hayırlı olduğu bildirilen Kadir Gecesi Ramazan'ın 27. gecesine denk gelen 16 Mart'ta idrak edilecek. Ramazan ayının sona ermesiyle birlikte Müslümanlar 20 Mart'ta Ramazan Bayramı'nı karşılayacak. Manevi atmosferin yoğun şekilde hissedileceği bu dönem ibadetlerin artırılması ve toplumsal dayanışmanın güçlenmesi açısından önemli bir zaman dilimi olarak görülüyor.